Yazıyor, yazıyor. Liderlerin seçim gezilerine devam edeceği yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Dijital medyanın Trabzon'da ilk profesyonel dijital gazetesi olan altmış bir Gaste, Başakşehir-Trabzonspor maçının ardından spor temalı ilk sayısıyla yayın hayatına başladı. Sosyal medyadan iddialı bir giriş yapan ve Trabzon yerel basınında yıllarca bir gazetenin dizgi bölümünde çalışan Ömer Salkı imzalı altmış bir Gaste'nin üç sayfalık ilk sayısını gelin birlikte inceleyelim. altmış bir Gaste'nin ilk sayısının kapak sayfasında trabzonspor çok pozitif başlığına yer verildi. Covid on dokuz, cezalı ve sakatlıklar nedeniyle on bir eksikte Başakşehir maçına çıkan Trabzonspor'un Abdullah Avcı yönetiminde on yedi maçta kırk iki puan toplayarak maç fazlası ile zirveyle puan farkını üçe indirdiği belirtiliyor. Gazetenin ikinci sayfasında ise, Miniyorum, Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamalarına, son on yedi sezonun en iyi Trabzonspor'u, serileri bozulmadı, akılda kalanlar ve Kaan'ı ilk tebrik eden Uğurcan oldu başlıklarına yer verildi. altmış bir Gaste'nin ilk sayısının üçüncü ve son sayfasında ise, amcasının hatırasını yaşatıyor. Deplasman canavarı Yusuf, nereden nereye, biri havadan, diğeri karadan, Trabzonspor'un savunma bakanları, iki gün izin, sonra test başlıkları yer aldı. Ayrıca belediye işçilerinin kar küreme çalışması yaptığı sırada kısa bir mola vererek kolbastı eşliğinde yaptıkları galibiyet kutlamaları ise, beş dakikalık mola başlığı ile okuyuculara aktarıldı. altmış bir Gaste, ilk sayısı ile dijital ortamdan yayınına başladı. Bir sonraki sayılarda görüşmek dileğiyle. Abone, yorum ve beğenileri unutmuyoruz. Bizi YouTube, Facebook ve Twitter'dan takip edebilirsiniz.